Arkadaşlar, Siyah Eldiven kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Gördüğünüz gibi. Evet baboliler, bugün ikinci partı çekiyoruz. LG WhatsApp'lı Facebook, Twitter, Instagram, YouTube gibi uygulamaları açtığını iddia eden telefonun ikinci partına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımız hemen elimizde. Paket açılışını yaptık. WhatsApp'a bağladık, Wi-Fi'ye bağladık. Şebekesini kontrol edip her şeyini tam takır yaptıktan sonra sizlerle önce WhatsApp'ımıza giriyoruz. WhatsApp'ta gördüğünüz gibi direktmen açıldı. Ben şu anda videonun parça parça kestim. Burada arkadaş gördüğünüz gibi kardeşimle yazışıyoruz. Bir saniye. Ayrıyetten arkadaşlar cihazın sesli komut işlevi çok güzel çalışıyor. Onu da denemiş bulunuyorum şu anda. Hemen onu da söyleyeyim. Hi guys dedikten sonra gördüğünüz gibi gönder diyoruz. Gönderiyor. Mükemmel. Kardeşimle anlaşmıştık. Bunu hi guys dedikten <laughs> sonra gönderecekti.
Bugün bir arkadaş anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine, ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Sen mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He?
Neyse. <laughs> Bu şekilde. Güzel bir cihaz. WhatsApp'a girdiğini gördünüz arkadaşlar. WhatsApp'ta arama yapamıyoruz. Görüntülü konuşamıyoruz. Sesli mesaj atabiliyoruz. O sesli mesaj alabiliyoruz. Zaten evet, kardeşim de zaten yazdı direkt. Ben Siyah Eldiven kanalına abone olmayı unutmayın diye. Şöyle göstereyim size de. Bu ikinci partiyi de yorumlar kısmındaki arkadaşlardan birkaç tanesi WhatsApp'a girip girmediğini sorguladı. Göstermiş olduk. Google Maps'e de giriyor. Konumunuzu paylaşabiliyorsunuz. Cihaz gerçekten bir Android işletim sisteminin yapabileceği her şeyi yapıyor. Gördüğünüz gibi lokasyon olarak da sizin nerede olduğunu falan hepsini gösterebiliyor. Kapatıyorum. Kendi yerimde göstermek istemiyorum. Gerçekten doğru bir tespit yaptı. Ben küçülttüğüm yerdeydim. YouTube'a da giriyoruz arkadaşlar. Burada hemen kendimi arayayım mı arkadaşlar? Bir deneyelim.
Siyah eldiven yazıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Beni buradan buluyorsunuz arkadaşlar YouTube'dan. Hemen ondan sonra benim, evet şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar benim YouTube kanalımdayım tuşlu cihazda. Mükemmel değil mi?
Evet arkadaşlar, Siyah Eldiven kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Gördüğünüz gibi.
Bu elimde bulunmuş olduğum şu cihaz Türkiye'nin en yüksek desibele sahip tuşlu cihazı. Ben pek afilli, karmaşık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımız bu şekilde. Cihazın gerçekten işlevi çok iyi. Wi-Fi paylaşımı bulunmakta. Pardon, Wi-Fi diyorum. Kendi internetinizi Wi-Fi'ye çevirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, askerdeki benim kardeşlerim bunu çok güzel bir şekilde kullanabilir. Şu arka tarafındaki kamerayı siyah bir bantla kapattıktan sonra her yerde kullanabilir. Şu cihazın WhatsApp'ın açtığını kimseye gerçekten şey yaptıramazsınız. Küçük cihaz, ufak cihaz zaten o kadar ele de güzel sığıyor. Yani buradaki gördüğünüz gibi arayüzünde flash şeyleri falan da var. Kamerası da gerçekten çok güzel çekiyor. Parlaklığını arttırabiliyorsunuz. Uçak modunda Wi-Fi, Bluetooth özelliği falan hepsi var. Cihaz çok güzel bir cihaz. Ben cihazı çok beğeniyorum. Size de tavsiyemdir arkadaşlarım benim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Şu anda bu çünkü videoyu <laughs> karanlıkta çekiyorum. <laughs> Kolay. Sıçtık, hadi kapat.